Efendim Yusuf. Ha Ahmet pardon ya. Söyle. Ne? Ciddi misin ya? Hadi be. Tamam. Tamam sağ ol. Hadi gidiyoruz başkomiserim.
Nereye?
Yolda anlatırım. Annenizin şirketinin kaçak işçi çalıştırdığını ihbar eden Müge'ymiş.
Biliyordunuz değil mi? Bir şekilde öğrendiniz.
Nasıl öğrenebilirim ki? Polisin bu bilgileri saklı tuttuğunu sanıyordum.
Ulan bana laf cambazlığı yapma bak zaten gıcığım sana.
Çocuk yok karşınızda, haklarımı biliyorum.
Herhalde bunun da bir tesadüf olduğunu söylemeyeceksiniz değil mi?
Bakın, Müge miydi neydi adı? Annemin şirketinde çalıştığını daha şimdi öğrendim. Daha ne bekliyorsunuz anlamıyorum.
Bak ya. Oğlum tesadüf AŞ Limited kurdunuz galiba. Nasıl ciro nasıl güzel mi bu sene? İyi yapıyor mu?
Bakın Raif Bey. Önce Müge'nin de çalıştığı annenizin şirketi Müge'nin şikayeti üzerine kapatılıyor. Ve annenizin başı derde giriyor. Ve sonra sizin organize ettiğiniz bir partide Müge öldürülüyor. Sizce bütün bunlar bir tesadüf mü?
Olabilir. Hepsi birer tesadüf. Başka sorunuz var mıydı?
Dünya genelinde milyonlarca kadın ve genç kız ailelerini geçindirebilmek ya da sadece bir lokma bir hırka için kendilerine sunulan az sayıdaki olanaktan birinde ev hizmetlerinde kayıt dışı olarak çalışıyor. İşlerinin görünmez niteliğinden dolayı bu kişiler en çok sömürülen ve istismara uğrayan işçilerin bir anlamda modern kölelerin arasında sayılıyor. Onlar uyuşturucu ve silah kaçakçılığından sonra en karlı üçüncü yasa dışı faaliyetin insan ticaretinin de kurbanı olabiliyor. Birleşmiş Milletler Türkiye'nin mücadelesini takdirle karşılamakla birlikte Ukraynalı, Rus, Türkmen, Özbek, Moldov, Kırgız ve daha birçok ülke kadın ve kızları için sadece transit değil, hedef bir ülke konumunda olduğumuzu bildiriyor.
Sonunda bulduk komiserim.
Güzel. Selim hemen bunu laboratuvara götürün.
Baş üstüne.
Beraber çıkın.
Alo.
Başkomiserim ben sizi mi aradım?
Ha yok yok. Selim telefonunu odada unutmuş. Bir şey bulabildiniz mi?
E tamam, hemen laboratuvara gönderin o zaman. Hallettim, hallettim. Sen ne yaptın? İyi tamam, akşam konuşuruz o zaman.
Başkomiserim?
Aa <laughs> Kubilay maskeyi bulmuş.
Ha. Hey, bulacak tabii, bulacak. Yoksa yemeğe nasıl gidecek?
Vay, sen bayağı alınmışsın bu işe ya.
Yok başkomiserim, ne alınması ya. Ama Bahar Hanım'a yazık oldu tabii. Şimdi maskeyi incelerken biraz gecikecek yemeğe. Savcılıktan sordurdum, kadın doğru söylüyormuş. Kocasına boşanma davası açmış.
Ya verdiğim dediği para?
Allah hesaptan 20 bin çekilmiş ama yani Müge'ye verip vermediği meçhul.
Heh Bahar, çıktı mı sonuçlar?
Evet başkomiserim. Maskenin üzerinde Müge'nin kanı var.
Cinayet silahını bulduk yani.
Daha da güzeli üzerinde DNA ve parmak izi de var.
Kimseyle eşleşmedi deme sakın.
Eşleşti. Bilin bakalım kime ait?
Vallahi bilmiyorum yani bu sefer benim bile diyecek bir şeyim yok. Evet Raif Efendi. Şimdi de ukalalık yap da görelim.
Müge'yi öldürdüğünüz maskeyi bulduk. Üzerinde parmak izi ve DNA'nız vardı.
Ama vallahi yani itiraf edeyim. Güzel kıvırdın. Yani değmez dansözlere taş çıkartırsın vallahi.
Bir anlık öfkeyle oldu gerçekten.
Müge'yi annenizin şirketinden tanıyorsunuz değil mi?
Evet, annemin yanına sık sık yardıma giderdim. Canımızdan bezdirdi resmen. Hele Nadia olayında zavallı kızdan sürekli şikayet ederdi.
Ya evde çalışmak istemiyorum ben.
Ağzını topla. Nesini gördün zavallı kızın?
Moldovalı ya, kayırırsın tabii. Çocukların babasının da canına minnet değil mi? Oh gel keyfim gel.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Millet ekmek parasının derdinde, sen neyin peşindesin? Bana bak, beğenmiyorsan çeker gidersin, tamam mı? İşte o kadar.
Sonra Nadia'ya iftira attı.
Sormayın, o konu başımızı çok ağrıttı. Müşteriye resmen rezil olduk. Gerçi gerçek ortaya çıkınca o da kovuldu ama olan bize oldu. Müşterinin güveni sarsıldı. Çok sinirlenmiştim ama o beni hiç umursamadı. Sen ne biçim birisin ya? Bana bak, ayağını denk al yoksa aç kalacaksın ona göre.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Kıza iftira attın. Bizi zor durumda bıraktın.
İftiraymış, külahıma anlat. Duyan da sizi çok masum sanacak ha.
Ne kötülüğümüzü gördün be?
Aklınız fikriniz yabancı dadılarda. Adını adı ya savunursun tabii. Aynı şeyi o yapsa ona da bağırabilecek miydin?
Defol git. Gözüm görmesin seni, kovuldun.
Bakalım kaçak çalıştırdığınız kadınların hesabını verebilecek misiniz Raif Bey?
Şikayet edeceğini söyledi size yani.
Ya iddia ettiği kadar büyük bir şey yok ortada. Annem yanında çalıştırdığı kızların zor durumda kalmasını istemez. Onlara yardım ederdi. Yani dadılık hizmetçilik yapmazlarsa ne yapacaklarını biliyoruz değil mi?
Aa, şimdi de melek oldunuz yani.
Öyle bir şey söylemedim. Yani sadece annemin eksik evrakları tamamlaması biraz zaman alırdı. Buna mecbur kalırdı. Bunu herkes çok iyi bilirdi.
Polis baskın yaptı.
Müge'nin şikayet ettiğini o zaman anladım.
Sonra annen savcılığa, sen de hop intikam peşine.
Hayır, dediğim gibi hepsi birer tesadüf. Annemin şirketi kapandıktan sonra bir organizasyon şirketi açtım ben. Fikret Bey'in evine gidinceye kadar Müge'nin orada çalıştığını bilmiyordum bile. Doğum günü partisinde karşılaştım. Beynime kan sıçradı. Sadece konuşmak istemiştim.
Gir lan içeri. Bırak beni yoksa bağırırım.
Yapma ya. Ben de senin ne mal olduğunu herkese anlatırım, tamam mı?
Sen kendine bakma.
Gebertirim lan seni.
Kimi gebertiyorsun lan manyak herif, kimi gebertiyorsun?
Ne kötülüğünü gördün lan annemin, ne yaptı sana? İş buldu, çalıştırdı. Sen ne yaptın ha? Sen ne yaptın?
Hak ettiniz. Yabancı dadıları peşkeş çekmek ne demekmiş öğrendiniz işte. O zaman da öğrenmişti inşallah.
Gözüm döndü birden. O anlık öfkeyle ne yaptığımı hatırlamıyorum bile.
Maskeyi alıp sakladın ama.
Öldüğünü fark edince çok korktum. Kaçmak istedim, dışarı çıktım. Ama elimde kanlı maske vardı. Kimse görmeden ondan kurtulmalıydım.
Niye basıp gitmedin?
Yani aklıma gelmedi değil. Ama ne bileyim çok dikkat çeker diye düşündüm. Sonra orada olduğumu biliyorlardı, size söyleyeceklerdi. Sonra Eda Hanım'ın çığlığı duyuldu. Gerisini biliyorsunuz zaten.
Raif Ökse, adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Antik Yunan filozofu Aristo'nun bundan 2300 yıl önce söylediği gibi herkes öfkelenebilir. Bu kolaydır. Ne var ki doğru insana doğru derecede, doğru zamanda, doğru maksatla ve doğru biçimde öfkelenmek, işte bu zordur. Öfke tıpkı korku ya da kaygı gibi doğal bir duygudur. Sanıldığı gibi aniden değil, aşamalar halinde gelişir. Öğrenilen bir davranıştır, kontrol edilebilir. Her zaman saldırganlar neden olmaz ama her tekme, tokat, yumruk, yaralama ve cinayetin öncesinde mutlaka öfke vardır. Öfkesini kontrol edemeyen biriyle birlikte yaşıyorsanız onu profesyonel bir yardım almaya ikna etmelisiniz. Eğer öfkeyle baş edemeyen sizseniz sinirleneceğinizi anladığınız anda midenizi şişirecek ölçüde derin nefes almak için birkaç dakikanızı ayırın. Kaslarınız gevşeyecek, gerginliğiniz azalacaktır. Her 10 kişiden biri yaşamının bir diliminde belirli bir kişiye zarar vermeyi düşünür ve 50 kişiden biri gerçekten zarar verir. Bazıları öldürür. Kimileri ben öldürdüm diyecek. Kimileri gördüm, o öldürdü. Hiçbirine inanmayın. Raif'in Müge'ye öfkesi giderek tırmandı. Konu annesine gelince önce tokatladı, sonra başına vuracak sert bir cisim aradı. Duvardaki maskeyi gördü. Bilim, hayal gücü ve sabır yaraları konuşturdu. Raif bunu öngöremedi. Unutmayın, kusursuz cinayet yoktur.